Bu şekilde sadece dönme dolaptan değil de buradan da okeyden de altın biriktirilebiliyor yani bu oyunda. Aa, iki tane renk değiştirme kartım var. Onları saklayayım ben. Şu iki tane renk değiştirme kartını en sona saklayacağım oyunu kazanmak için bu sefer. Mavi yok ki bende. Pembeden gel abi. Gel pembeden. Adamsın. Gel pembeden. Pembeden. Ben birazdan size ne yapacağımı biliyorum bak şimdi. Tamam. Yeşili çıkarttık mı elimizden? Kart yemezsek eğer oyun bizim. Oğlum niye böyle şeyler yapıyorsun? Tamam. Yeşili çıkarttık elimizden. Bu sefer oyun bende abi. Şimdi kime bakayım? Şimdi birine dört kart kilitleyeyim. Ya oğlum sen nasıl bir düşmansın ya? Olsun ama gelen kart yine renk değiştirme kartı oynanır. Ben sana bir dört kart kilitleyeyim önce kardeşim. Kartın rengini de mavi yapayım önce, şu mavi çıkartayım elimden. Oğlum bu dört kartı bana geri kilitleme ha. Oh, altı tane kart adama kilitledim. Kendi attığı iki kartı da yedi enayi. <laughs> Ya deniz ruhuna bak, hadi hadi deyip duruyor. Ne istiyorsun abi sen? Ne olsun yani? At oradan bir mavi gel. Mavi gel. Hoppa. Maviyi çıkarttık elimizden. Güzel oldu. Fark etmiyor. Bu saatten sonra oyun bizim ya. Kart kitlemesinler bize yeter. Sürekli kartların rengini değiştireceğim rastgele. Onlar da kartları değiştirmek için uğraşsınlar. Ben de oyunu kazanırım. Öyle diyoruz da sürekli kaybediyoruz. Artı iki kart oğlum, kartları aldın, güzel. Şimdi şöyle yapalım. Kartın rengini ne yapalım biliyor musun? Pembe yapalım. Bunlar uğraşıp dursunlar. Oğlum bu adamdan önce benim kazanmam lazım. Deniz ruhu. Enayi gibi oynama. Van diyelim. Şunu yapalım. Sarı yapalım. Oğlum bak deniz ruhu. Sakın bana kart kitleme. Aha kazandım. Onun, onun sırasını atlattı enayi. Haha kazandım. Game is over. Birinci oldum abi. Güzel kazandım. Güzel. kırk sekiz altını kazandım. doksan dokuz.